Evet, bugün araba daha iyi nasıl yol tutar, arabayı nasıl ayarlarız, böyle işte araba yere basma falan Assetto'da onları işleyeceğiz. Mesela böyle gidiyorsun, böyle bir arı çıktı, böyle fren çektin, bak araba toplamıyor kendini, gördün mü? Bak ne oldu? Çarptın oraya. Ne oldu? Arkadakiler sana sövdü şu an. Hemen geçelim bir pite. Şimdi bak anahtara giriyorsun, tamam mı? Burada bir hazır ayar var, bunu boş ver. Bak lastikler önemli. Bunlar lastiğin basıncı. Lastiğin basıncı ben genelde 32'de kullanıyorum ama fark etmiyor. Ya fark ediyordur ha, bilmiyorum, ben de fark etmiyor diye biliyorum. Tek tek anlatacağım size. Pressure değil lastik falan. Buradan lastiğin tipini falan seçiyorsun işte. Sonra fuel var, electronics var, alignment var. Bak alignment çok önemli bir yer. Kamber. Şimdi gelelim masa üstüne. Masa üstüne nasıl geleceğim lan? Heh. Masa üstünde birkaç tane şey anlatacağım size. Evet. Bu kamber bak. Şu an hiç kamber olmayınca arabada lastiğin bu kadar yol tutuyor, tamam mı? Bu negatif kamber, yani eksi kamber. Eksi de böyle yani baya bir yol tutuyor, bak görüyor musun? Baya bir yol tutuyor. Bu dönerken bak, dönerken böyle yol tutuyor. Bak, tüm bak tabanın hepsi basıyor negatif kamber verdiğin zaman arabaya. Ama şey verirsen, yani pozitif verirsen, içe doğru verirsen, ya dışarıya doğru verirsen, hani bak mesela bu lastik dışarı doğru bakıyor. Bu içe doğru bakıyor, tamam mı? Dışarı doğru verirsen arabanın yol tutuşu azalır. Ama lastiğin böyle üst tarafı çamurun içine doğru verirsen yol tutuşun artar. Bu ön için geçerli. Arka için de hafif kamber verirsen yeterli. Mesela ben ne yapacağım burada? Kamber yazıyor bak. İki tane kamber var bak burada. Eksi kamber vermem lazım önlere. Araba yandan bakamıyor muyuz? Yok. Ben bunu direkt şöyle göstereyim. Bir tanesini eksi kamber vereyim. Diğeri dursun. Bak şu an öndeki lastiklerin sağdaki lastiğe eksi kamber verdim. Bak Align diyelim şuradan. Bak şimdi. Bak. Gördün mü bak arabanın, bak gördün mü bak içine gitti. Bak diğer tarafa gel. Diğer taraf bak düz. Şimdi direksiyonu bir döndüreyim. Şimdi farkı anlayacaksınız. Direksiyonu döndürdün. Gördün mü bak arabanın tabanı. Bir dakika. Hı. Bak arabanın taban lastiği şu an yeri full tutuyor bak bu tarafın. Ama gelelim diğer tarafa bak. Şu an bu lastik de kamber olmadığı için o tarafa döndürüyor, sıkıntı yok. Ama bu tarafa döndürdüğün zaman ne oldu? Şu taraf havada kaldı. Şu yani lastiğin şu bölümü tutuyor. Bu taraf havada şu an yere basma yeri. O yüzden ne yapacağız? Yani bir daha bir pit gidelim. Diğer tarafı da bir kamera verelim bak. Bak gördün mü bak kamberi. Bak görüyor musun? Bak lastik nasıl oynuyor. Bunu 2.4'te kullanıyorum ben genelde. Sonra Gelelim arkalara. Arkaya da hafif bir kamber vermemiz lazım ki arabanın arkası da öne ayak uydursun yani. Ben arkaya genelde 0.9 veriyorum. Bu arada bu kamber şeylerini nereden öğrenin dersen deneye deneye öğreniyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Şimdi gelelim tue'lere. Tue'ler ne biliyor musunuz? Toe arabanın lastiklerinin, yani şöyle göstereyim, vardı onun resmi de. Bekle bulacağım. Bunlar değil. Masa üstüne girelim ya. Şu muydu? Yok, o değil. Bu muydu? Bu da değil. Bu da değil. Heh. Yok, bu da değil. Allah Allah. Heh, tamam, bak buldum. Bu. Toe'de lastiğinizin bak toe in bak. Bu şu an bu ön, bak şurada direksiyondan anlarsın. Burası lastiğinin şey yani içe mi baksın dışa mı baksın. Mesela dışa bakarsa virajlarda döndürdüğünü düşün bu lastiği. Şu dışa bakan lastik yani şöyle falan bayağı bir döner. Hatta oyunda göstereyim size. Şu an T'yi 30'da ya bak, ben bunu sıfıra çekeyim bak. Şu an sol lastik sıfırda. Sağ mıydı lan? Aynen, sağ lastik şu an T'si sıfırda bak. Bak şu an T sıfırda, tamam mı? Ben buraya T'ye verdiğim zaman gördün mü bak nasıl gitti içine doğru. Bak bak lastiği şey yapıyorum bak, T dışa doğru şu an. İçe doğru gitgide gidiyor bu T. Bak bir iç bak şu an eksi T'ye verdim yani şu tarafı doğru bu arada. Bak şurayı içine sokuyor, dışına çıkarıyor bak. Şu an dışarıya verdim. Bunu nasıl ayarlayacak dersen bunun yani bir burayı 12 yapıp ya drift böyle yol tutmayı falan istiyorsan ön bak bunlar left front, bu da right front, yani sol lastik, sol ön lastik, yani front ön demek. Bu da sağ ön lastik. Sen önlere toe'yi çok verirsen, arkalarda az verirsen arkalar içe bakar. Yani lastik içe doğru bakar. Yo, içe değil dışa doğru bakıyor gerçi. Hemen deneyelim. Aynen dışa doğru bakıyor. Bak mesela buraları 30 bırak, tamam mı? Arkaları 30. Şu an zaten lastikler dışa bakıyor. Yani bunlar dışarı bakar. Şöyle. Evet, şuradan göstereyim ya, anlatamadım. <laughs> Bak lastikler var. Arka lastiklerin şöyle olur. Önlerinde böyle olur. Yani ikisi de böyle olur. Şu sağdaki fotoğraf gibi ikisini de yapman lazım ki drift arabası kullanıyorsan bayağı iyi toparlıyor yani öyle yapınca. 30 30. Ben buralara 35 yapacağım. Yani önlere biraz böyle 5 derece falan toe vereceğim.
Arkalarda zaten düz olacak. Yani lastiği döndürdüğümde ön lastik, şu döndürdüğüm taraftaki, yani virajın içinde olan ön lastiğim yere tam tutsun ki diğeri de ona ayak uydursun ki, yani diğer lastik de ayak uydursun ki tam böyle şey gitsinler yani. Tutsunlar yani iyice yolu. Anladınız siz. <laughs> Şimdi gelelim diff power. Bunu bilmiyorum bu ne işe yaradı, ben bunu 80'de kullanıyorum. Bu şey ön lastiğe ne kadar güç aktarıldığı gibi bir şey herhalde. Bunu tam bilmiyorum. Ben buraları böyle ayarlıyorum işte. Bunları buldum, bir orta yolunu yapıyorum. Burayı da 15 yaptım. Bu arada her araba için değişiyor. Mesela buradaki töveler 30 gelmiyor direkt. Kendin ayarlayacaksın. Ama kamberler genellikle böyle yapın. Bütün arabalarda kamberleri böyle yaparsanız iyi oluyor yani. Geç bunlara, drivetrain geç. Brake base'lere geç. Süspansiyon da çok önemli bir şey. Mesela arabayı döndürdün diyelim. Arabanın yatma açısı, süspansiyon sertliği falan bayağı önemli. Arabanın yüksekse bak, height dediği yükseklik. Şu an sağ lastiğimin yüksekliği 50. Ama ben bunu basarım. Niye basarım? Merkez kaçlık kuvveti diye bir şey var yani bak. Onun da hatta şeyi var bende. Şu muydu lan? Aynen bak, merkez kaç, gördün mü bak. Arabanın süspansiyonu yumuşak olursa araban takla atar. Yani kayar böyle. Hep yüksek olursa da kayar. O yüzden arabaya bastık bak, gördün mü bak nasıl basıldı. Basıyorsun arabayı. Ben 30'da kullanıyorum bu araba için. Diğer arabalarda siz bilirsiniz. Bu da süspansiyonun yumuşaklığı gibi bir şey herhalde. Ha, bakayım neymiş bu? Spring for. Ha bak, süspansiyonun içindeki yayların sertliğiymiş bu. Bunu 70'e getiriyorum ben. Ki yaylar yumuşak olursa araba daha çok yatar. Bir de zaten yere basık olduğu için daha çok yattığı için daha iyi viraj döner yani. Ha, böyle height'leri 30'da. Arkayla önü eşitlerseniz de arabanın arkasıyla ön süspansiyonu eşit olursa daha iyi olur. Arka süspansiyonların bak şunlar da normal içindeki şey yani taklatmayı engelleyen şeyler yani bu. Taklatmayı engelliyor. Süspansiyon içinde bir şey var, o taklatmayı engelliyor gibi bir şey. Ben bunu 11.200'de yapıyorum arkaya bak. Bunlar arka lastik, bunlar ön lastik, unutmayın. 11.200 iyidir. Yani arkaları bile sert yapın ki virajlara girerken arka kaymasın. Bunu da şöyle bir 30 yaparsak. Tamam. Şunu da 70'e çek. Şimdi deneyeceğiz birazdan. Kim makasçı kim makasçı değil. Tamam. Şu an arabamız tamam zaten. Şu an arabayı ayarladık. Şu an başka bir şeye gerek yok. Lastikler falan. Son olarak unutmadan şöyle şunu da göstereyim. Şuraya bir şeyler yazıp save'e basarsanız setup'ı kaydedersiniz. Sonra load dersiniz. Direkt ayarlı gelir yani. Biraz ses de verelim. Az önceki gibi yapacağım bu arada.
Bak arabayı görüyor musun? Bak nasıl yere basıyor. Bak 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 bak, yol tutuşa bak. Yani gel de bununla makas atma <laughs> şimdi. Şu an el freni falan çekmedim. El freni çekeyim mi? Bak el freni çektim. Görüyor musun? Bak nasıl toparlıyor. Tabi ABS açık olunca frene basman lazım el frenden sonra. Mesela göstereyim size o taktiği de. Mesela gidiyorsun bak şu an önümde bir tane araba var diyelim. Bayağı bir hızlan, bir 200 falan çıkayım. <clears throat> Bak şu an 200'de çıktık. Önümde de ara var. Hemen şöyle bak gördün mü bak el frenine dokunduğum anda normal frene basıyorum ki ABS zaten görevini yapıyor. ABS ne yapıyor? Senin frenlerini kızaklatmıyor. Kızaklatmayınca ne oluyor? Araba yol tutmaya başladığı için de yeniden yoluna giriyorsun yani. Böyleydi araba ayarları. Yani setup için pek uğraşmanıza gerek yok. Yani bu kadar. Yapsanız araba deli gibi yol tutuyor yani.